İş Yatırım YouTube kanalından merhaba. on altı Eylül sabahındayız. Önümüzdeki haftayı konuşmak üzere Emre ile beraberiz. Merhaba Emre.
Merhaba.
Zor bir haftayı daha geride bıraktık. Artık her programa açıkçası böyle başlıyoruz. Sıkıntılı, zor bir hafta oldu. Özellikle haftanın ilk yarısında oldukça sıkışık ve aşağı doğru seansları izledik. Haftanın ikinci yarısında bir miktar toparlanma oldu. dokuz bin altı yüz seksen beş kapanış seviyemiz. sıfır nokta seksen yedilik bir kayıp endekste. Son zamanlarda bir ilginç bir gelişme var. Haftanın en sert hareketi Cuma günü oluyor. Bir önceki hafta bu kez haftanın en düşük kapanışı Cuma günü gerçekleşmişti. Bu sefer de haftanın en yüksek kapanışı Cuma günü gerçekleşti. Bir yere gitmeyen, artık hisse bazında bile oldukça sıkışan bir piyasayla karşı karşıyayız. otuz endeksinden örnek vermek istiyorum. otuz endeksindeki hisselerin neredeyse yüzde doksanı yüzde beşlik bir bant içerisinde hareket ettiler. Yani sadece endeks sıkışıklığı değil, kağıt bazlı sıkışıklık da açıkçası zirveye varmış oldu. İşlem hacminde zaten ciddi anlamda daralma devam ediyor. yüz milyar, yüz on milyar T L civarlarında bir hacimle ilerliyoruz. Artık yavaş yavaş sanki bu bandın dışına çıkacağız. Bir tarafa doğru bir hareket olacak, bana öyle gibi geliyor. Artık e, piyasaların daha da hareketli olacağı sonbahar aylarındayız. Katılımın da bir miktar artmasını bekleyebiliriz. Piyasa kendine bir yön tayin edecek. E, burada beklediğimiz bazı gelişmeler var. En başında hangisi var? Kurumsal yabancıyı bekliyoruz. Henüz geldikleri yönünde bir işaret yok. Dolayısıyla günlük hareketler özellikle algoritmik işlem yapan H F T'lerin hakimiyetinde geçiyor. Onların günlük olarak alıp satım tercihleri günlük olarak piyasanın artı ya da eksi olması yönünde çok önemli bir etkide bulunuyorlar. Bazen başlı başına tek başına yatırım kriteri haline geldiklerini görüyoruz. Bugün ne oldu piyasada diye açıklarken fonların alıcılı olduğu, satıcılı olduğu ifadeleri piyasa yorumunun önüne koyuluyor. Bakalım bir elimizde somut bir gelişme olana kadar böyle devam edeceğiz gibi görünüyor. Yerli yatırım fonlarının da etkisi bu dönem oldukça yüksek. Son dönemde bir miktar çıkış da görülüyor o taraftan. Önümüzdeki dönem oradaki hareketlerin de çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Aslında bu konuyla ilgili bir çalışmamız da var. Ekonomistimiz Dağlar Özkan her hafta bununla ilgili bir sunum yapıyor. Onu da YouTube sayfamızda paylaşıyoruz. Aşağıda linki bulabilir yatırımcılarımız. Orada hem hisse senedi piyasası hem de diğer enstrümanlarda yerleşik yatırımcıların, yabancı yatırımcıların yatırım tercihlerini görüp değerlendirme yapabilir yatırımcılarımız. Yabancı yatırımcı demişken sana soralım. Amerika'daydın, potansiyel yatırımcılarla görüştün. Çok sayıda görüşme oldu biliyorum.
Doğru.
Nasıl bakıyorlar? Var mı bir ilgi bu tarafa? Nelere bağlı gelip gitmeleri?
Doğru. Ee, aslında ilginin arttığını hani buradayken de hissediyorduk. Hani gelen sorulardan, işte ziyaret sayılarının artmasından. Hani ilgide bir artış var ama şunu söyleyebilirim. Daha henüz yatırım konusunda çok ciddi bir istek açıkçası görmedik. Yani bir takım şeylerin değiştiğini Türkiye'de insanlar görüyor. Dolayısıyla ilgilenmeye başlamışlar. Fakat henüz tam bir ikna olma durumu yok gibi geldi açıkçası bize. Zaten bunu hani rakamlardan da görüyoruz. Yani son üç dört ayda da çıkış da gördük. Aslında hani ilginin artması, takip eden insan sayısının artması iyi bir şey. Tabii ne burada değiştirebilir durumu? En çok aslında sorulan, merak eden yani makro parametre enflasyon aslında. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla. Burada tabii belki e, kritik dönüm noktası hani enflasyondaki düşüşün hani biraz daha rakamlarda gözükmesi olur diye düşündüm açıkçası. Yani özellikle Ekim, Kasım, Aralık ayları, yani son çeyrekteki verilerde, aylık enflasyon verilerde düşüş olması biraz tabii programın da e, olumlu sonuç verdiği anlamına gelecek. Dolayısıyla bu bir miktar ilgiyi arttırabilir. Yani yatırım kararlarını hızlandırabilir diye düşünüyorum. Yani biraz hala belirsizlikler, endişeler var. Onu söyleyebilirim.
Şey diye bakabilir miyiz o zaman? Perşembe günü faiz kararı var.
Evet.
Ee, bilmiyorum bir beklentin nedir? Herhalde değişmemesi gibi.
Yani bizim değişmemesi yönünde beklentimiz, Aralık ayına biz bir indirim koyduk. Yani Aralık'ta iki yüz elli baz puanlık bir indirim beklentimiz var. Ondan önce bir indirim beklemiyoruz. Biraz daha dediğim gibi rakamların hani bir, bir iki ay enflasyon düştüğünün görülmesi gerekecek herhalde. Yani indirimi o tetikleyecek diye düşünüyoruz.
Son dönem elimizde kala kala çünkü bu faiz indirimi beklentisi ve onun takvimi var.
Evet, tabii.
O yüzden giderek bu toplantılar önemli hale gelecek burada verilen mesajlar.
Doğru, doğru, doğru. Aslında tabii dediğin gibi temel beklenti o piyasada. Yani programın başarılı olması, enflasyonun düşmeye başlaması, bunun da faiz indirimine olanak vermesi. E, Bu tabii özellikle hani bankacılık sektörü açısından önemli. Oradaki e, spreadleri, marjları e, arttıracak bir gelişme. Yani fonlamanın düşmeye başlaması. Genelde piyasa tabii bu, bu tür şeyleri önceden fiyatlıyor. Yani bunun daha banka karlarına yansımadan öncesinde hani indirim döngüsünün başlaması, o da tabii bir fiyatlamayı getirecektir. Yani biraz piyasa bu tür şeyleri önceden fiyatlamaya başlıyor.
Sen genel olarak geçen hafta piyasayı nasıl gördün? Ve önemli gördüğün seviyeler, bu noktalara dikkat etmek lazım dediğin yerler.
Tabii. Şimdi geçen hafta tabii piyasa e, Türk lirası bazında iki yüz günlük ortalamanın altına sarktı. Perşembe günüydü seans içerisinde. Yani dokuz bin dört yüz aslında kritik bir seviye. Türk lirası bazında iki yüz günlük e, ortalaması e, BIST yüz endeksinin. Fakat bunun altında da geçmiş dönemde çok kalmamış. Yani bir e, bu seçimlerden önceki dönemde bir yine seans içerisinde bu aşağı doğru sarkıyor. Fakat hani e, genelde kapanışta üstünde kalıyor. Geçen hafta da aslında buradan bir tepki geldi. Perşembe, Cuma günü, Cuma da devam etti tepki ve biraz bu çizgiden uzaklaştık. Yani Türk lirası bazında iki yüz günlük çizgiden uzaklaştık. Buradan tabii tepki gelmesi, alış gelmesi aslında iyi bir gösterge ama biz biraz daha dolar bazlı yani bakma taraftarıyız. Çünkü enflasyon yüksek ortamda hani çok Türk lirası seviyeler anlamlı olmuyor. Bize de tabii piyasanın düşüş trendine girdiği işaret ilk dolar bazlı iki yüz günlük ortalamayı kırdığımızda geldi.
Doğru.
Şu anda da aslında e, tersini düşünmek için, yani trendin döndüğünü düşünmek için de belki iki yüz günlük dolar bazlı ortalama bu sefer yukarı kırıldığını görmek lazım. O da iki yüz doksan yedi dolar gibi, işte on bin yüz ellilik bir seviye. Yani bunu gördüğümüzde, bu seviyenin üzerine kapanış gördüğümüzde belki şey diyebiliriz, artık hani düşüş trendi sonlandı, tekrar yükseliş trendi döndük diyebiliriz. Yani biraz ümit verici geçen hafta ama daha şey için erken bence, hani döndüğümüzü söylemek için biraz bunu görmek lazım düşünüyorum.
Katılıyorum bir kere. Yani bence bir kere piyasadaki en kuvvetli alım sinyali işlem hacmiyle gelecek. Onu ısrarla vurguluyorum.
Tabii hacim.
Yani birkaç program geriye gidip yatırımcılarımız takip edebilirler bu noktayı vurguladığımızı. İşlem hacmi yükselmeden burada kalıcı bir fiyat hareketinden bahsetmek mümkün değil. Biz birkaç sefer on bin seviyesinin üzerine çıktık son haftalarda. Hiçbirinde üzerinde kalamadık. on bin iki yüz ile sınırlı bir hareket olabiliyor. Maksimum bu kadar olabiliyor. Katılım yok. Bizim kaliteli para dediğimiz alıp hisseleri tutacak, yarından öbüre perspektif koyacak bir yatırımcı tabanına ihtiyacımız var. O da aslında kurumsal yabancı bize gereken.
Doğru.
Onu nereden anlayacağız? İşlem hacminden anlayacağız. Yani bir yüz elli milyar T L'nin üzerinde mutlak surette hacim görmemiz lazım. Onun da ilk hedefi dokuz bin sekiz yüzler olur. Sonra on bin iki yüzler olur. Dediğim gibi oralar kırılırsa eğer bir hareketin başlangıcından söz edebiliriz o zaman. Şimdilik öyle bir durum gözükmüyor. Sadece artık dokuz bin dört yüzlere, dokuz bin üç yüzlere geldiğimiz zaman da herhalde değerleme açısından da belli bir taban, yatırımcı tabanı cazip görüyor ki oradan sürekli olarak yukarıya doğru bir tepkime oluyor yani.
Tepki geliyor.
Ama tepkiyle sınırlı bir şeyden bahsediyoruz aslında. Daha çok temel değil, teknik olarak aslında vurguladığımız noktalar bunlar. Açıkçası bu bandı kırmak için ya böyle bir gelişmeye ihtiyaç var ya da bir haber akışına ihtiyaç var. Evet. Haber akışı ne olabilir? Direkt hisse senedinin piyasasında olmayabilir ama Türkiye'ye gelecek herhangi bir yatırım da aslında bir miktar yatırımcıları, buradaki yatırımcıları heyecanlandırabilir. Değerleme üzerinden bir takım iştahlar doğurabilir. Şimdilik bu gelişmelerin hiçbirisi elimizde yok.
Yok.
Önümüzdeki hafta onun dışında ne var? Aslında iki tane önemli finansal gelecek. Bir tanesi bizim de model portföyümüzde olan Mavi. Bugün de Türk Telekom. Bunlar için ne söylersin, nasıl bir beklentin var?
Geçen hafta Turkcell açıkladı. Aslında yani genelde beklendiği gibiydi sonuçlar. Biraz tabii enflasyon tahminlerinin yukarı gitmesi bu reel büyüme beklentilerini azaltıyor.
Hı hı.
Yani çünkü hani enflasyon arttıkça enflasyona göre düzeltmiş büyümeler de azalıyor. Biraz Turkcell'de bunu gördük. Gerçi beklenti dahilindeydi ama bir miktar hani yıl sonu beklentilerini şirket aşağı çekti enflasyon yüzünden. Yani Türk Telekom'da aslında benzer dinamikler görebiliriz. Mavi'de de bir miktar yavaşlama görebiliriz. Yani ekonomideki yavaşlamaya paralel olarak orada da bir miktar yavaşlamanın etkileri görülebilir. Ama şirket hani bunu Genelde iyi iyi yönetiyor. Yani hazırlıklı böyle bir şeye şirket. Yani bu yavaşlama beklentisi bir yıl önceden de aslında konuşulan bir şey. Ona göre hani şirkette önlemlerini alıyor. Dolayısıyla bizim oradaki temel görüşümüzü değiştirecek bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hani beklenti dahilinde gelirse rakamlar. Onun dışında hani bu hafta dediğin gibi merkez bankaları herhalde temel hani belirleyici. Bizde bir beklenti yok ama hani Fed konusunda da biraz piyasa bölünmüş durumda. İşte yirmi beş bekleyen de var, elli bekleyen de var.
Elli bekleyen Ağırlık ne tarafa doğru kaydı sence son gelişmelerde?
Vallahi şu an galiba dengeli gibi, biraz ağırlık tabii elliye doğru kaymış gözüküyor. Hani rakamlara, fiyatlamalara baktığında ama yani orada da yani ikiye ayrılmış durumda piyasa aslında baktığın zaman.
Emre, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.